Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren Everton ile ligin orta halli ekiplerinden Aston Villa karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Everton, deplasman ekibi Aston Villa'yı ağırlıyor. Ev sahibi Everton sezona çok kötü başlamıştı ve devamında da hiç iyi gitmiyor. Yine de kadro kalitesi bence onları ligde tutmakta yeterli olacak. Deplasman ekibi Villa ise sene başından beri fena bir oyun oynamıyor fakat üst sıraları da zorlayamıyor. Açıkçası ben ev sahibinin ligde kalmak adına taraftarının önünde bu maça iyice asılacağını düşünüyorum. Ev sahibi galibiyete uzanacaktır. Vams, tahmin MS1 oran 2.17.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.